Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sokak röportajlarına başladık sevgili arkadaşlar. Bu sokak röportajları ilk bölüm gayet güzel geçti. Güzel yorumlar aldı. Sizlerin de isteğiyle bir bölüm daha çekmeye karar verdik. Bu bölümde sevilirse birkaç bölüm daha çekebiliriz. Sevgili arkadaşlar, uzun zamandır da Gymkhana yapmıyoruz ki hava muhalefeti sebebiyle, ama en yakın zamanda kendi motosikletimi de Gymkhana parkuruna sokup sizlerle inceleyeceğim. Birkaç tane istek aldım. Biliyorsunuz motosikletim Ducati Multistrada V2S. Evet, iyi motorcu gelsin istiyoruz. Buradan motorcuları bekliyoruz. Geliyor bir tane. Hazır mıyız beyler? Pulsar geliyor. Abi bir dakika durabilir misin? Bir şey soracağım. Hangi benzin istasyonu tercih ediyorsun? Neden?
Opet'le Petrol Ofisi.
Neden o ikisini tercih ediyorsun abi?
Opet'e güveniyorum ya. Kendini kanıtlamış bir marka olduğunu düşünüyorum yani.
Opet kullanıyorsun.
Bir de milli sermaye.
Kendini kanıtlamış. Yerli sermaye. O yüzden Opet kullanıyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Tamam abi. Ben sana bir tane motosiklet arenasının bufflarından hediye etmek istiyorum.
Ya <laughs> pazartesi günü izinliyim.
Ne oldu?
Pazartesi günü buff almaya gidecektim kendime.
Vallahi şeyi de rica edeceğim senden.
<laughs> Aynen.
Biraz daha böyle eldiven meldiven takarsan.
Yok yok, vardı işte biraz sıcak hava görünce biliyorsun yani biz motorcular biraz <laughs>
Abi yok yok. Bak ben vallahi çok şey, baksana kassız geziyor.
ya o kadar da değil tabii. Kassız çıkmam yani falan.
He, o çok fena.
Ondan markete gideceğim de.
Yok yok abi, Allah korusun. Düştün mü hiç?
Yok, daha tatmadık o duyguyu.
Abi motosikletçiler ikiye ayrılır sevgili arkadaşlar.
<laughs>
Motosikletten düşenler ve düşecek olanlar. O yüzden her an düşecekmiş gibi giyinmemiz lazım. Motosiklet kazalarında hep şunu diyorum. Kısa mesafeye gidiyordum, takmadım. O sırada düştüm şansıma. Motosiklette nerede düşeceğiniz belli olmaz. Her zaman bunun önlemini almamız lazım. Abi isim neydi?
Erkan.
Erkan, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Dikkat et kendine.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Nasıl diye bir YouTube kanalım var da. Abi. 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 Olsun arkadaşlar. Durduramadık, durdurduk. Erkan tatlı bir arkadaştı ama hiç ekipmanlarını takmamış. Ben buradan sevgilerimi söylüyorum. Muhakkak bizi izliyor ama ben yalan söylediğini düşünüyorum Erkan'cığım. Ya o ekipmanlar takmıyor değil mi? Takıyor mu sizce ekipmanı? Sence takıyor mu abi? Takmıyor. Tak abi bak. Gözünü seveyim. Şu anda Opet ve Petrol Ofisi dedi arkadaşımız. Ben onu Opet olarak yazıyorum. Opet 1-0 önde. Bakalım 3 olan benzin istasyonu kazanır. Canberk, motorun var mı? Hangi benzin istasyonundan benzin alıyorsun? Ben sayacağım, sen onda evet de, tamam mı? Opet, Shell, Shell'den alıyormuş. Evet. 2 oldu. Atılgan. Hazır mısın abi? Soruyorum. Opet, Shell. Evet, Shell'e bak sen. Shell 2-1 öne geçti. Çok hızlı ilerliyor. Yarışma çok hızlı.
Shell mi?
Ay güzel soru. <laughs> Opet mi Shell mi? Gel abi.
Gel.
Motor kullanıyor musun abi?
Yok, motor bu arkadaş kullanıyordu önceden.
Ciddi misin? Motorcu musun?
Shell abi. Shell.
Motorun var mı şu anda?
Var.
Bir tane buff hediye edelim hemen. Shell kullanıyorsun. Niye Shell? Aklı kelden.
Opet mi kullanmamız lazım?
Yo, aklı kelden benzini Shell'den alacaksın.
Shell abi.
Shell abi.
Güzel. Shell.
Ne motorun var abi?
Honda PCX.
Honda PCX, memnunsun. Lastik hava basınçları kaça kaç olması lazım?
Ne? Onu bilmiyorum.
O çok önemli abi.
32.
32'ye 30.
30.
Fena değil.
At yalanını s**in ananı. Namık Kemal.
<laughs> Fena değil. Abi bir tane buff hediye ediyorum sana.
Ver abi.
Motorculara söyleyeceğim bir şey var mı?
Ben bu... Abi arabalara dikkat etsinler sağdan giderken. Yağmurlu havalarda işte bu karlı havalarda mümkün olduğunca işte görüş mesafesini kullanarak motoru kullansınlar.
İsim neydi abi?
Kadir.
İsim neydi?
Mustafa.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Motorcuları seviyoruz ama üzülüyoruz motor kazaları falan görünce, o yüzden.
Motor. Altın elbiseli adam vardı mesela. Adam ne
Evet abi.
Yani kıyafetsiz çıkmasınlar abi.
güzeldi.
Evet abi katılıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum abi.
Abi görüşürüz.
Kazası belasız. Eyvallah. Kusura bakmayın. Yolu kestik. Abi kaskı niye öyle takıyorsun? Niye öyle takıyorsun abi? Abi! Abi! Motosikletçiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yani ansızın her yerden çıkabilirler. Fare diyorum ben onlara.
Fare diyorsun abi.
Evet.
Fare. Bunu ilk defa duydum. Böyle bir şey yok. Gördün mü? Polis sandı beni. Evet, 8 yapıyorum. Baktım. Çevirdim kafayı. Nerede? Tam bu noktada. Gideceğim yere bakmaya başladım. Çeneden, yüksekten. Şu yok. Şu. Emin, kendinden emin. Dizler sıkılı arkadaşlar. Parmakların bittiği yerle basıyorum. Kendinden emin. Vücudun üstü. Dirsekler sallanıyor. Döndüm. Deli diyeceksiniz bana. Deli. Fareyim ben.
Deli miyim kız ben?
Evet. Evet. Kaldırımdan gidenleri çekiyoruz. Ceza yazacağız.
Şişt, deli miyim ben hakikaten?
İsim neydi abi?
İsim Hikmet.
Hikmet abi. Hangi benzin istasyonunu tercih ediyorsun? Neden?
Ben Opet'i tercih ediyorum. Daha motoruma daha performanslı geldiğini düşünüyorum.
Şu kaldırımları kullanmasak daha iyi. Haklıyım.
Evet, o konuda haklısınız.
Haklıyım değil mi?
Sonuna kadar.
Teşekkürler abi. İyi yolculuklar abi.
Rica ederim.
Kazası kullan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olasın. Teşekkürler. Merhaba. Bir röportaj yapabilir miyiz? Motosiklet arenası hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Yazıklar olsun. Bana deli dediğin yazıklar olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Kask böyle rahatsız etmiyor mu?
Şimdi öyle yaptım biliyor musun abi?
İnanmıyorum.
İnan ama inan.
Vallahi inanayım mı?
İnan.
Tamam kanka. Vallahi bu kemeri falan da bağlamak çok önemli.
Evet evet.
Bağlarsan ben çok sevinirim. Ben bir şey kazanmam ama Allah korusun.
Teşekkür ederim.
Sen de kasksız geziyorsun kanka. Vallahi ben çok düştüm. Allah korusun. Bir tane buff hediye etmek istiyorum Enes sana. Kaldırımdan gitmiyorsun en azından, o güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Burada herkes kaldırımdan gidiyor.
Yok yok.
Bak çek çek çek. Görüyor musun? Tamam abi. Hadi kaskını bizim için kapat, öyle devam et.
Hadi hoşça kal abi.
Hadi şunu da bağla. Hadi görüşürüz. Abi merhaba.
Merhaba abi.
A Haber Motosiklet Kulübü Başkanıyım.
Abi hoş geldin sen.
Hangi benzin istasyonundan benzin alıyorsun?
Opet.
<laughs> Abi sen de çok teşekkür ediyorum. Bir tane buff hediye etmek istiyorum sana.
Ah canım kardeşim, teşekkür ederim.
Buff kullandıkça bizi hatırlarsın. Motorcular hakkında ne düşünüyorsun onu sormak istiyorum sana.
Yapalım. Motor ne diyeceğim, görüyorsunuz zor şartlara çalışıyor.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne
Zor şartlar altında çalışıyorlar.
Evet, bir de şu var yani, motosikletin yolu yok biliyorsun. Yollar görüyorsun, ekstra bir yolu yok. Yani siz de bunu daha iyi biliyorsunuz.
Evet abi.
Kaldırımlar maalesef motorcuların yolu.
Ama olmaz abi. Ben bu konuda çok şeyim yani.
Ben de hassasım ama mecbur kalıyoruz maalesef.
Hassasım.
Hele hele kuryeler için.
Sen motor kullanıyor musun?
Kullanıyorum mesela, motorcuyum zaten. <laughs> Aynı zamanda 3'te de eleman çalıştırıyoruz, motorcu çalıştırıyoruz.
Motorcu musun abi? Abi. Ne diyorsun ya?
Ha biz de sürücüyüz.
He, sucusun.
He.
Abi
Yani işte keşke o iyi yolumuz olsa da olmasa yani keşke. Yani inan
biliyorum abi de ne yapalım yani. Yoksa da burası yaya yolu.
ha.
Ben rica edeyim ben.
Yok.
Ben
Ben de tavsiye etmiyorum. Ben de tavsiye etmiyorum ama işte isteme mecbur kalıyorum.
hangi benzin istasyonu kullanıyorsun? Neden?
Ben Shell'i kullanıyorum.
Shell'i kullanıyorsun abi.
Evet, Shell'in ya kalitesine güveniyorum Shell'in.
Bir sebebi var mı?
Markasına güveniyorum, kalitesine güveniyorum.
Markasını güveniyorsun.
Arabada da aynısını, motorda da aynısını kullanıyorum.
O zamandır Shell kullanıyorum diyorsun.
Doğru.
Aklı kimden alıyorsun abi?
Aklı mı?
Hı hı.
Aklı Shell'den miydi neydi? Bir şey vardı.
O kelden de abi.
<laughs>
<laughs> Motosiklet eğitimi aldın mı daha önce?
Şöyle söyleyeyim, motoru yaklaşık bir ay önce aldım. Hayatımın ilk motoru RKS 125 New Light.
Nedir abi motor? New Light. Ben bunu incelemedim. Nasıl, güzel mi?
Güzel, ben ilk defa kullanıyorum.
Memnunsun.
Memnunum. En uzun geldiğim yolda bu Kurtköy'den geliyorum şu anda.
Bugün şunu bağlaman lazım.
Bugün ilk defa. Öyle mi?
Bak ben sana bazı şeyler söyleyeyim. İlk defa motor kullandığın için, bu kadar ekipman taktığın için gerçekten seni çok tebrik ederim.
Alışacağız. Hı hı.
Çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
Ama şunu takmazsan kask bir işe yaramaz.
Öyle mi? Tamam.
Onu tak. Muhtemelen kask eldiveni taktıktan sonra taktın. Ondan olmuş olabilir.
Doğru, doğru.
Bir de kaldırımdan gitmek çok tehlikeli.
Biliyorum ya, aslında gitmeyi tercih etmiyorum da şu trafik yoğun diye biraz böyle bir şey yaptım.
Yapmamak lazım. Hayırlı uğurlu olsun.
Kuryeciler gibi olduk ama öyle ederim. Çok.
Ben şunu bağlayabilir miyim?
Eyvallah. Tabii ki. Acemiyiz, öğreneceğimiz şeyler var ya.
Sıkıntı yok abi.
Eyvallah. Motosiklet öğreniyorum.
Şöyle bir poz verelim. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. İsim neydi?
Kolay gelsin. Gökhan.
Gökhan.
Evet.
Tamam. Gökhan'a çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Evet. Gökhan Bey motora yeni başlamış. Ekipmanı da takıyor. İzleyecek de çok selam söylüyorum ama yani bu kadar hızlı kaldırıma Kabul etmiyorum. Neyi kabul etmiyorum? Kuryelerin de kaldırımı kullanmasını kabul etmiyorum. Ama hadi diyelim ki yok efendim zaman baskısı vardı, oydu buydu, bir sürü bahane sunuyorlar. Ama hobi olarak cumartesi günü hava güzel diye çıkmışsın. Keyif almak için çıkmışsın. Neden kaldırımdan gidiyorsun abi? Bak bak. Vespalı abi mesela. Bu Vespalı abi Vespa GTS 250 kullanıyor. Belli ki keyif için çıkmış. Neden kaldırımdan gidiyorsun? Ben anlamıyorum bu insanları ya. Vallahi anlamıyorum.
Yetişiyorum.
Plakanı çekmeyeceğim. Kaldırımdan gitmezsen çok sevinirim.
Abi mecburum. Ben de istemiyorum da.
Değilsin abi. Ceza, vallahi ceza yazıyorlar.
Abi yetişemiyorum.
Peki abi.
Yani öyle bir duruyorlar ki.
Motorculara söyleyeceğim bir şey var mı?
Motorculara yani kullanmasınlar.
Kaldırım değil mi?
Kaldırımı kullanmamak lazım. Ben kullanmak lazım demiyorum ama mecbur kalıyoruz.
Evet abi.
Nasıl ekonomi kötü? Çıkart telefonunu yeğenim.
Canberk, röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Gerçekten sen yokken çok çok güzel röportajlar yaptık.
Gayet güzel çıkıyor.
Doğru mu kameraman?
Bendeyse problem, ben gidebilirim.
Problem sendeymiş. Onu fark ettim.
Ben gidiyorum o zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Bir tane motorcuya da Canberk soru soracak arkadaşlar.
Tabii.
Şimdi mikrofonu ona veriyorum. Eğer Canberk'in röportajlarını beğeniyorsanız Canberk'in köşesi yapacağım kanalda.
Bana niye? Evet.
Bundan sonra sokak röportajlarını Canberk yapacak. Bakalım onu izleyeceksiniz.
Niye bana kilitlendi olay?
Şahsına münhasır bir arkadaş. Evet abi sendeyiz.
Abim röportaj yapabilir miyiz be? Gitti abim. Abim gitti. Tutmadım ben. <laughs> Nasılsın abim?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Abi hangi yakıtı kullanıyorsun? Hangi istasyonu kullanıyorsun? En sevdiğin yakıt?
Opet, Opet kullanıyorum şu an.
Opet'i mi kullanıyorsun?
Aha.
Peki lastik basınçlarını biliyor musun abi?
Evet, 32. 31 32.
Hangisi 31, hangisi 32?
Ön lastikler 31 olması gerekiyor.
Abim süpersin ya.
Arka lastik 32 olması gerekiyor.
Bir tane hemen buff verelim abime. Hemen bir abime buff verelim. Bir hediyemiz var bir de böyle. Bir abone daha kazandık. Bir poz verelim abime.
Evet.
<laughs> Ve böyle kapısına gittiğin insanlardan şikayetçi olduğun bir şey var mı? Ya da böyle garip bir anın var mı?
Çoğu genellikle iyi karşılıyor. Bazıları şey yapıyor. Yani insan.
Çok ters tepiyorlar mı?
Aha, ters yapan da oluyor. Yani ayakçı gibi görüyorlar kurye.
Ne diyelim buradan onlara? Bu video yaklaşık 1 milyon kişiye yakın bir izleyici olacak.
Yani ne diyelim, bunlara bir adam gibi davransa bizler için yeter yani. Adam gibi davransın, yemeğin ayağına kadar götürüyoruz.
Emekçiyiz sonuçta.
Evet. Yani saat 3-4'e kadar çalışıyorsun da bu yemeğini ayağına götürdüğünde bir adam gibi davransa bizlere yeter. Yani yorgunluğun alıyor.
Değil mi? Bir teşekkür etmek zor değil.
Evet. Evet. 7. kata kadar çıkıyorsun. Adam bir güler yüzü teşekkür ederim değilse bile adam yorgunluğun gidiyor.
Değil mi? Geçer gider.
Geçer.
Buradan takipçilerimize o zaman söylüyoruz. Kamera nereye gitti? Kamera bizde. <laughs> Buradan takipçilerimize sesleniyoruz. Lütfen böyle güzel abilerime bir teşekkür ederim.
Sadece teşekkür etseniz bizler için yeter. Yorgunluğumuzu alırız.
Evet abi.
Aha, bir pizza buz daha geldi. Abi çok teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim. Size teşekkür ederim.
Görüşürüz abim.
Kolay gelsin.
Hayırlı işlerin olsun.
Abi motorun çok güzel.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Mühendisim ben.
Mühendis. Ya ne sabırsızsın ya. Bir dakika, bir dakika röportaj yapacaksın. Öldün var ya, öldün.
Bak ne diyor bak. YouTube'da parayı sen kazanacaksın, trafikte ben mi?
Canberk daha iyi yapıyor derseniz aşağıya Canberk yazın. Yo yo Atılgan boş ver. Batuhan derseniz Batuhan yazın. Hangisi daha çok olursa gerçekten sokak röportajları onunla devam edecek. Ben bu motosiklet arenasının kanalını şahsımla ilişkili değil bir proje olarak her zaman değerlendirdim. Ben olmam, yarın öbür gün devam etsin istiyorum bu kanal. O yüzden ismimle bir kanal açmak istemedim. Sizler de mesela ekipman incelemekten hoşlanıyorsunuz. Perşembe günleri atıyorum ismin Cem'dir. Cem'in köşesi yapıp ekipman incelemelerini bu kanalda hep birlikte yapabiliriz. Bu kanal birden çok kişiye ait olur. Sözün özü ez cümle Canberk yazarsanız mesela bundan sonra sokak Canberk yazarsanız aynen J ile bundan sonra sokak röportajlarını Canberk yapacak.
J ile çok özel. J. J.
Tamam. Motorcular hakkında ne düşünüyorsun kısaca?
Valla motorcularla büyüklerle ilgili bir şey değil de küçükler daha berbat.
Değil mi abi? İş çalışanlar çok şey yapıyor.
Aynen. Aynen.
Çok teşekkürler Sadık abi, hayırlı işler. Doğru söylüyor. Şu ana kadar Opet sorduk, Shell cevapları aldık. Bayağı kafa kafaya gitti Canberk'cim. Son bir motorcuyla röportajımı yapıyorum. Opet mi Shell mi diye soracağım. Kazananı belirleyeceğim. Bu bölümü de burada kapatacağım. Bu da öyle. Hiç kimse kaskını bağlamıyor. Hiç kimse. Özellikle kuryeler hiç bağlamıyor. Arkadaşlar kaskınızı bağlamazsanız kask bir işe yaramaz. Kafanızdan çıkar. Rica ediyorum. Kayıttayız mı hala?
Şu an.
Tamam abi, buraları da koy. <laughs> Arkadaşlar biz 3-3 saydık. VAR'a gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz VAR'a.
Opet. Shell.
Opet'i tercih ediyorum.
Benzin alıyorsun.
Shell'i kullanıyorum.
Yakıt. Parayı basan, sponsor olan bundan sonra birinci. Hadi bakalım. Oynatı orucum. Ben bu motosiklet arenasının kanalını şahsımla ilişkili değil bir proje olarak her zaman değerlendirdim. Ben olmam, yarın öbür gün devam etsin istiyorum bu kanal. <laughs> Ama yok, şahsi görüşüm. Ben zaten söyledim kayıt içerisinde. Ben Opet'i tercih ediyorum. Alışkanlık, evime yakın Opet kartım var. Memnunum, bir sıkıntım yok. Mikrofonu.
Ver. Gel abi gel. Bundan bir iş çıkmayacak. Abim bir röportaj yapabilir miyiz ya? Gel röportaj yapalım seninle be. Hangi yakıtı kullanıyorsun abi motosikletinde?
Shell.
Shell kullanıyorsun.
Evet.
Süpersin abi. Peki lastik basınçlarına hiç baktın mı?
Baktırdım, yeni taktırdım zaten. Lastikleri yeni değiştirdim.
Oo, güzel. Bilinçli kullanıcı Batuhan.
Aynen.
Batuhan Bey de bu arada motosiklet eğitmeni.
Çok iyi, merhabalar.
Merhaba abi. Kaldırımdan da gitmiyorsun abi. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Yok, gitmiyorum ben.
Sağ ol, sağ ol. Bir fotoğraf yapalım şöyle.
Yapalım.
Kapanış fotoğrafı. <laughs> Abi bize bir tane de hediye, buff hediye edelim.
Evet, bir tane de buff hediye edelim abiye.
Teşekkürler.
Abi bunu çantana koy istersen.
Tamam.
Bu arada ne iş yapıyorsun abi? Motorun çok tatlıymış.
Ben gıda sektörü idari işler müdürlüğü yapıyorum.
Süper.
Harika.
Çok güzel abi. Abi çok memnun oldum.
Abi kaskın üstüne takarsın onu ya da istediğin zamanlarda.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Kendine iyi bak.
Kolay
Görüşmek
İyi sürüşler abi.
gelsin.
üzere.
Saygılar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sokak röportajları serisinin daha sonuna geldik. Bu bölümde yakıt aldıkları istasyonları sorduk. Başka sorular da sorduk. Sizler de izlediniz, gördünüz. Gayet bizim için keyifli bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.